Kadir Baba. Ben çok özür dilerim.
Senin suçun değil. Benim cesaretim yok.
Öyle demeyin, ben sizi anlıyorum.
Öyle mi? Ne anlıyorsun kızım? Atıl bir insan olmayı mı? Yoksa hayatının en dinç, en sağlıklı döneminde yarış dışı kalmayı mı? Ne anlıyorsun?
Yani haklısınız tabii.
Oradakilerin hepsi kıdemlerini aldılar. Kim bilir ne işler başardılar. Ben sakat, terk edilmiş, kendi çocuğuna, karısına bile sahip çıkamamış, yenilmiş bir halde ölümü bekliyorum.
Kendinize haksızlık etmeyin. Siz çok iyi bir insan, çok iyi bir babasınız. Yani beni hiç düşünmeden kabul ettiniz. Siz sadece kendinizi görmüyorsunuz. Kendinize bu kadar acımasız olmayın.
Bu kadar uğraşmaya gerek yok. Ben buyum. Bundan daha fazla da olamam. Ben korkak bir adamım.
Kendinize acımaktan vazgeçin artık. Siz dürüst, sevgi dolu bir adamsınız. Yani ben sizi her gördüğümde kendimi çok güçlü hissediyorum. Kadir babam var benim diyorum.
Bana yalan söylemene gerek yok kızım.
Gerçekten. Yalan söylemiyorum. Hadi gelin gidelim. Ailenizi yalnız bırakmayın. Hep birlikte sizin o kürsüye çıkıp o alkışları aldığınızı görelim.
Bana kimsenin acımasını istemiyorum. Benim yüzüme gülüp arkamdan vah vah demelerini istemiyorum.
Ama...
Lütfen kızım. Bak senin de kalbini kırmak istemem.
Dedeciğim, hadi gidelim be dedem hadi.
Bak sana en sevdiğin yemeği yapacağım ya, söz veriyorum ya.
Töreni izleyeceğim.
Ben de. Ya babaanne sen ne ara oturdun? Sen yapma Allah aşkına ya lütfen.
Ne yapıyoruz oğlum burada? Oturup gidip arayalım ya.
Ay niye arıyoruz canım koca adamı? Kadir Bey gelirse buraya gelir zaten.
Esma hala haklı. Belki Alize babamı bulur getirir buraya.
Hiç sanmıyorum ama.
Neyse hadi geçin oturalım hadi. Geç.
Buyurun siz böyle geçin.
Nereye geçin, buraya mı?
Geç. Böyle geçin.
İnşallah gelmezsin Kadir, inşallah.
Eğer Alize sizin tanıştığınızı öğrenirse bu işin dönüşü olmaz biliyorsun değil mi?
Biliyorum bir tanem, biliyorum. O yüzden inşallah gelmez.
İnşallah.
Değerli konuklar, sevgili öğrencilerimiz, sivil savunma, itfaiyecilik, mezuniyet ve katılım törenine hepiniz hoş geldiniz. Bugün aramıza yeni katılan arkadaşlarımıza hoş geldiniz demesi için emekli itfaiyecilerimizden Kadir Darıca'yı davet etmiştik. Ama kişisel nedenlerden dolayı maalesef aramıza katılamadı.
Alize?
Kusura bakmayın değerli konuklar. Kadir Darıcı aramızda. Hoş geldin Kadir.
Hoş bulduk.
Bugün burada olman bizim için de, öğrencilerimiz için de çok kıymetli. Hadi onları daha fazla bekletmeyelim. Daha sonra hasret gideririz, sohbetimizi ederiz. Öğrencilerimiz beklemesin. Buyur.
Sağ olun. Sevgili gençler, sevgili meslektaşlarım, kusura bakmayın biraz geç kaldım. Bakın, bundan sonra asla kuramayacağınız bir cümle söyledim. Geç kaldım dedim. Meslek hayatınız boyunca geç kalmak gibi bir lüksünüz olmayacak. Bir daha asla derin bir uyku uyumayacaksınız ve gördüğünüz rüyaların tadını asla çıkaramayacaksınız. Çünkü nerede olursanız olun, gözünüz, aklınız, kulağınız gelecek olan anonsta olacak. Bir yangının koynundan bir çocuğu çekip kurtaracaksınız ve ona kocaman bir ömrü tekrar armağan edeceksiniz. Bir ağacın tepesinden korkmuş bir kediyi kurtaracaksınız. Yani hayata hayat katacaksınız. Belki onlar sizin isminizi hiçbir zaman öğrenemeyecek. Sizler onlar için her zaman birer isimsiz kahraman olacaksınız. İsimsiz, cefakar ve fedakar kahramanlar.
Ama bunu biliyor olmanın hazzı binlerce uykuya bedel olacaktır. Sevgili gençler, bundan sonra sizi çok çetin ama bir o kadar kutsal ve uzun bir yol bekliyor. Hepinize hayırlı uğurlu olsun.
Dur Kadir dur. Öyle hemen gitmek yok. Sana bir plaket takdim etmek isteriz.
Öyle mi? Beni burada ağlatacaksınız. <laughs>
2008 yılında Çatalca'da çıkan bir yangında bir vatandaşımızı kurtarmak isterken bacağına kolon kirişinin düşmesi sonucu malulen emekliye ayrılan
Beni kurtaran itfaiyeci sendin.
Kadir Darıca mesleğimizin yüz akı. Hepimizin örnek figürü. Gerek derslerde, gerekse meslek içi eğitimlerde adını sıkça anarız.
Bir saniye ya. Çatalca 2008 dedi değil mi?
Aha, evet.
Bizim Çatalca'daki ev 2008'de yanmış. Halam zor kurtulmuş. Neredeyse ölüyormuş.
Öyle mi olmuş ya? Tesadüfe bak.
Serkan bana bak. O yangında bir itfaiye eri halamı kurtarırken yaralanmış. O er baban olamaz değil mi?
Sanmıyorum.
Babam senin ailenle önceden karşılaşmış olabilir mi Serkan? Hı?